LİKYA'NIN kadim topraklarındayız. Yüzyıllar boyunca inanç ve umudun simgesi haline gelmiş, dünyaca ünlü Noel Baba olarak tanınan Aziz Nikolaos'un izinde Demre'deyiz. Burası Hristiyan dünyasının en önemli hac merkezlerinden birisi olan Saint Nicholas Kilisesi. dördüncü yüzyılda yapılan ve Bizans döneminde ihtişamıyla öne çıkan bu kutsal yapı, duvar freskleri, mozaikleri, sütunları ve mistik atmosferiyle ziyaretçilerini adeta zamanda yolculuğa çıkarıyor. Sadece mimarisiyle değil, barış, yardımseverlik ve hoşgörü mesajlarıyla da dünyaya mal olmuş bir değer barındırıyor. Bugün bu tarihi mekanda, Noel Baba efsanesinin doğduğu topraklarda tarihin, inancın ve kültürün iç içe geçtiği eşsiz bir yolculuğa çıkıyoruz. Demre'de yer alan Saint Nicholas Kilisesi dördüncü yüzyılda inşa edilmiş olup Hristiyan dünyasının en önemli dini merkezlerinden birisi. Dünya çapında Noel Baba olarak bilinen Aziz Nikolas'ın görev yaptığı ve üç yüz kırk üç yılında burada defnedildiği kabul edilen bu kilise, Bizans mimarisinin en seçkin örnekleri arasında gösteriliyor. Kilisenin duvarlarını süsleyen freskler ve mozaikler Aziz Nikolas'ın hayatını ve mucizelerini betimliyor. on birinci yüzyılda büyük bir onarım geçiren yapı, yüzyıllar boyunca farklı dönemlerde eklemelerle günümüze ulaşıyor. Saint Nicholas Kilisesi sadece dini önemiyle değil, aynı zamanda sanat tarihi ve mimari değerleriyle de dikkat çekiyor. Bugün UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'nde yer alan bu kutsal mekan her yıl binlerce ziyaretçi ağırlamaya devam ediyor.
Evet, şu anda çapa şekilli haç kabartmalı mermer blok kilisenin özgün mimari bloklarından biri olan Aziz Nikolas'ın denizcilerin koruyucu azizi olduğunun en somut kanıtı olan bu eserle birlikteyiz.